Malatya ablası.
Sevgili Malatya halkı. Evet. Şeyma yolda Malatya'da. Vallahi iş yapıyorum. Ay teşekkür ederim. Ama manzara şahane değil mi?
Malatya Anadolu'nun en güzel yerlerinden biri.
Abi dedi ki gözlerden dolayı sen Orta Asyalılara çok benziyorsun. Sana bu yakışır.
Oğlum ya seni vuracaksın lan.
Kayısı cenneti Malatya'dan günaydın. Ve şimdi kayısının nabzını tuttuğu <laughs> Şire pazarına geldim. Yani nabzını tuttum dedim, onu da bilmiyorum. Şimdi gidelim kayısı fiyatlarına falan bakalım. Böyle sıra sıra dükkanlar var hep. Aa bu şey, görmüştüm bunu, kayısı döneri.
Ben fazla kesemiyorum.
<laughs>
Acayip.
Ay bakayım.
Ne zaman
Çok güzel. Pestile falan benziyor biraz. Değil mi? Ne kadar bunun kilosu mesela?
Tamam.
60.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Çalışar mısınız?
Valla olur ya. Bunlar da kayısılı falan çikolata mı?
Kayısı çekirdekli çikolata.
Kayısı çekirdekli çikolata.
Evet.
Şu küçük ucundan bakabilir miyim tadına?
Tabii tabii istediğiniz tadına bakın.
Şöyle.
Ama olmaya gerek yok. Tüm almaya öyle
Aa ama bu çok güzel. Ben o zaman şu an bir tane alırım şöyle.
Tabii tabii iyi misiniz? Lütfen ben çayınıza bakın.
Cennete düşmüş gibi hissediyorum kendimi.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyorum ama uzun zamandır sabit bir yerim yok. Şehir şehir geziyorum.
Öyle mi? Ne güzel.
Hı hı.
Kayısı atomları. Çiftlik almış şu kayısı çikolatası. Kayısı çekirdekli çikolata. Bu tarafta kayısı çekirdekli üzerine tokum var. Yazıyor. Kayısı 120 lira. Öndeki 110 lira.
Hı hı.
Şöyle kayısı çekirdekleri 85 lira. Burada ağam leblebisi var. Daha önce hiç yediniz mi? Sert bir leblebi ama çok güzel.
Yok.
Tadına bakın isterseniz.
Ben de böyle tam bir beleşçi gibi oldum ama kusura bakma.
Yok ya, bizim ikramımız.
Çok güzelmiş.
Evet.
İşte Malatya'nın insanı böyle <laughs> misafirperver, iki çay birden geldi.
Yok, şeker kullanmıyoruz ya.
Aa, hiç fark etmez abi benim için.
Cam bardak istiyorsanız onda için, yoksa karton bardak birini için artık.
<laughs> İkisi de benim kısmetimmiş diyelim. <laughs> Bütün dükkanı yiyip gideceğim.
Burası Şire Pazarı. Kayısının satıldığı işte alanlar.
Kayısının merkezi burası mı yani?
Yani burası diyebiliriz.
<laughs>
Malatya deyince Şire Pazarı ve kayısı geliyor aklıma.
Ya.
Şeftali, kurutulmuş şeftali, kuru kayısı, elma.
Ay şeftali mi? Tam bir
Bak şurada armut var.
büyük ihtimalle Malatyalılar altına yazacak. Abla ne yedin be?
Yorum şey, yani bizim Şire Pazarı yedirmesiyle meşhur.
Vallahi olsun, burada işe başladık yani.
Burada komşu yanında çatır çatır iş yapıyor, para kazanıyor. Ben burada doğal baktım.
Abi sen de eleman buldun bak.
Arkadaşlar ben Malatya'da kayısıcılık işine girdim. Abi bu işte para var mı bu arada? Ne kazanacağız biz? Benim kârım ne olacak bunu yaparken? <laughs> Para falan yok mu? Öğretmen lazım biraz. Nasıl yapacağım? İç abi sen. İstersen kahve de yaparım abi ben sana. Alo. Doğa kuru yemiş kayısı. Tamam iş yapıyordum. Vallahi iş yapıyordum. Hadi bay bay. Evet. Malatya bulunmaz eşi. Allah Malatya'ya gelirseniz ilk durağınız burası olsun. <laughs> Abla bunlar ne?
Bunlar fide.
Fide mi?
Evet.
Bu neymiş?
Acı biberciğim.
Acı biber. Böyle herkes sıraya girince merak ettim. <laughs> İstemiyorsun ya çıkmak. Anam bibere bak. Ne kadar değişik. Sarı biber. Değil mi ben ya? Değişik geldi bir an. Ha dur. Bir saniye arkadaşı gördüm de. Onunla sen telefonda mısın? Burada mıyım? Tamam. Senin yeri mi buldum?
Şimdi burada Malatya'da mevsimsel olarak şeyler satılır.
Hı.
Dedim ya kayısı döneminde kayısı işte.
Evet.
Mesela tıska dedikleri şey var. Soğanın küçüğüne tıska denir burada. O dönemde o. Sedir döneminde de sedir. Şu an bunlar sedir. Burada alıyorsun mesela top patlıcan alıyorsun, ekiyorsun. Tık tık top patlıcan çıkıyor.
Ha ne güzel. Ne kadar bunların fiyatları?
7,5.
7,5.
Evet.
Bu ne oluyor?
O domates.
Domates mi?
Evet. O Linda domates. Bu yuvarlak olan var ya.
Ha.
Çeri domates var ufak.
Ha çeriği biliyorum canım.
Saksı olsaydı hediye ederdim.
<laughs> Kısmet. Anam kaktüsler, çok severim kaktüs.
Sonra
Bunlar ne fidesi şeyleri? Bu ne?
o sırık fasulye.
Sırık fasulye.
Şey bu üzerine sırık dikip şey yapıyorlar ya.
Malatya'da popüler bir şey o zaman böyle almak. Daha demin gördüm herkes şey sıraya girmiş alıyordu.
Bayağı popüler. Bayağı popüler. Herkes evet fasulye.
Bu da mı fasulye?
İlklere götür.
Ne yapacağım bunu?
Çantana koy.
Ekeceğim mi?
Yani fasulye ne yapabilirsin?
<laughs>
Yiyemeyeceğine göre. Hani ekersin muhtemelen.
Tabii ekerim ya, tamam anladım. Niye beni gömüyorsun?
Buna şey diyorlar. Ayşe kadın fasulye diyorlar.
<laughs> Aa.
40 günlük olarak geçer. Salata yaparsan aklına gelsin.
<laughs>
Bunu bakkal babanın adı Aydın'ıma götür bunu.
Aydın. Babama mı götüreyim?
Evet, Aydın'ıma götür.
<laughs> Tamam babama söylerim.
Onu da al. Kapat onu.
Tamam. Malatyalılar ne güzel insanlar. Ne ya?
Görmemiş. Abi burada bekliyordu, siz görmemişsiniz.
Ay.
Böyle geçmiş gitmişsiniz.
Abi benim gözüm kör görmüyor.
Hayır şimdi ufak tefek bir şey olsa gözükmeyecek bir şey olsa da.
<laughs>
Kocaman.
Onunla alakalı değil, benimle alakalı.
<laughs>
Abi Malatya'ya özgü bir tatlı var mı?
Yassı kadayıf var bizde. Geç o şeyde de var da Mersin yöresinde de var. Bizim burada da var. Sadece bu iki iş tarafta var.
Ha. Hangisi oluyor?
Göstereyim, hoş geldiniz. Bizim tulumbamız meşhur bu arada. Halkamız, tulumbamız. Böyle bardak çekiyorsunuz. İkram edelim.
Ay teşekkür ederim.
Bir bunu güzel bir çıtır çıtır.
Bir şu var. Tarif edeyim. Baklava hamurunu açıyorlar.
Hı hı.
Arasına kadayıf koyuyorlar. Bakın şunlar kadayıf. Ondan sonra evet.
Ha, şunlar gördüm.
Kadayıf bir de ceviz bırakıyorlar. Sonra böyle dolma gibi doluyorlar. Kadayıf dolma diyorsun.
Ha, ne güzel.
Bir de şu var.
O ne abi?
Taş kadayıf diyorlar. Yassı kadayıf, taş kadayıf. Bu da kadayıf hamuruyla yapılıyor.
Hı hı.
Yalnız bir taş bir ocağa döküyorlar. Böyle şey gibi. O yüzden ismi taş kadayıf diyorlar.
Vallahi güzel.
Şeyde Hatay yöresinde Arap kadayıfı da diyorlarmış. Hatay tarafında.
Ha, hem buraya hem oraya özgü o zaman.
Aynen öyle.
Ya abi kolay gelsin, çok sağ ol. Netler çok güzelmiş ama. Şimdi eski Malatya'ya geldik. Burası Malatya'nın ikinci yerleşim yeri. 1988'li yıllardan sonra Battal Gazi burada yaşadığı için ismi Battal Gazi olarak değiştirilmiş. Arkamızda da Battal Gazi Otağı var. Ok atış yeri varmış burada. Allah Allah. Atış yapabiliyor muyuz ki acaba? Hello. Çadıra giriş 10 TL'ymiş. Kıyafet de giyebiliyormuşsun. Bence girelim. Kıyafet de giyelim. Ben giyeyim yani. Selamünaleyküm. Burası böyle gidiyor mu? Kafe mi ilerisi? Gezebiliyoruz değil mi? Teşekkürler. Şimdi otağa girdik. Burada kıyafetler var. Bunlardan birini seçip giyeceğim hemen. Giriş ücreti otağa 10 lira. Kıyafette dahil fotoğraf, video falan çekebiliyorsunuz. Bence gayet eğlenceli. Biz bayağı eğlendik yani. Ben 3-4 tane falan <laughs> kıyafet değiştirdim.
Kıyafetler aslında bizi şey yapıyor ha. Anında belli.
Ay sanki böyle şey geçmiş döneme gitmiş gibi. Abi dedi ki gözlerden dolayı sen Orta Asyalılara çok benziyorsun. Sana bu yakışır. <laughs> Bilmiyorum yakıştı mı oldu mu? Bıçak olmuyor mu neyse abi.
Orada da Selçuklu saray güvercinlerimiz var.
Onlar saray güvercini mi? Ay Allah'ım onun da tatlılığı ne? Kuyruğa bak.
Tavşanların o. Minnoş'u getirin bakayım mapuşu. Mehmet sen ok kesmeyeceksin mi?
Abi nasıl yapılacağımı tahmin ediyorum.
Şimdi damarda var mı yok mu belli olur.
Evet. Babasına çekmişse vardır.
Bazıları geliyor hiç atmamış.
Ne kadar abi o katman?
10 lira
10 mu?
10 lira.
diye biliyorum.
Aynen öyle. Abi 6 tane.
Tamam abi.
Avucunu şu avuç içine var ya, şu çıkıntıyı alacaksın abi,
Hı hı. Tamam abi.
Kız çeksene kız.
kapattın bu şekilde.
Tamam abi.
İster sağ taraftan ister sol taraftan.
Tamam.
Takacaksın abi bunu.
Hı hı.
Böyle indirdim. Buraya farz et namlu. Geriden bak. Kıstırma.
Hı hı.
Tuttun abi.
Tamam abi anladım.
Atacaksın abi.
Oğlum ya sen vuracaksın lan.
Şeyi yay fazla şey yapma.
Dur aman bu tarafa gel.
Hedef al bırak.
Zamanlar
Evet.
Siz nesiniz lan böyle? Allah bu ne ya? Şunlara bak. Sen ne yapıyorsun? Minnak. Afiyet olsun. Heh.
Nasıl Malatya'yı beğendin mi?
Vallahi beğendim abi. Sabah bir kayısı yemişim.
<laughs>
Çikolatasını yedim, lokumunu, dönerini yedim, hepsini yedim. <laughs>
Ya Malatya Anadolu'nun en güzel yerlerinden biri. Malatya büyük şehir.
Kesinlikle abi. Anadolu'nun her yeri ayrı bir güzel. Kayısı çekirdeğinden kahve varmış da abi. Onu deneyelim dedik. Var mı?
Var var var.
Heh. Görüşürüz abi. Çok sağ olun. Afiyet olsun size. Şimdi Malatya özgü abi değil mi?
Malatya kahvesi Malatya'da ya sadece Malatya'ya ait Malatya kahvemiz. Kayısı çekirdeğinden yaparız. Güveçte. Afiyet olsun.
Teşekkürler abi. Direkt ağza kayısı şeyi geliyor.
Kayısı çekirdeği başka bir şey yok ha.
Çok güzel.
Sadece gün kurusu kayısı çekirdeğinden yapıyoruz.
Bayağı güzel. Böyle hatta şey helvamsı böyle bir tat.
İşte kendiki aroması rahiyası.
Ha, çok güzel. Elinize sağlık. 5000 yıl önce Fırat kenarında devlet doğdu. Arslantepe. Hadi bakalım. Arslantepe Höyüğü'ne geldik. Burası Malatya'nın ilk yerleşim yeri ve UNESCO Miras Listesi'nde. Merhaba, kolay gelsin. Ne kadar abi giriş ücreti?
Ücretsiz.
Malatya'da her şey ücretsiz mi ya? Kazılar yaklaşık 2000 yıllık yerleşim tabakalarının altında bulunan M.Ö. 3300 yılının sarayını ortaya çıkardı. Burası saray mıymış yani? Burası orta tarafta tapınak o zaman.
Yani 6000 yıl önce insanlar burada yaşamışlar böyle.
Gündüz Bey'de Su Sesi Lokantası'na geldik. Duyduğunuz gibi gerçekten <laughs> su sesi var. İnanılmaz açız. Yemek yediğimiz yerin manzarasının güzelliği. Allah'ım hava o kadar güzelmiş ki. Şu an mekanda bir sürü böyle yerler var. İstediğiniz yerde yiyebiliyorsunuz. Burası mesela kapalı bir alanı. Bayağı da sıcak yani şu an. Eğer soğuk günlerde de gelirseniz soba falan <laughs> var. Bayağı iyi kullanışlı. Ay vay şu yemeğe bak ya. Benim yemeğim geldi. Şöyle göstereyim. Gündüz Bey kebabı. O kadar güzel kokuyor ki ya ben çok açım, <laughs> aşırı güzel geliyor. Ama bence her türlü gömeceğiz bunu. <laughs> Şimdi ben bir tane Gündüz Bey kebabı yedim. Ayran aldım. Ondan sonra salatası, mezesi falan filan. Arkadaş Urfa yedi. Totalde 158 lira ödedik. Bence iki kişi için bayağı iyi ya. İyi değil mi? Bence çok iyi.
Bilmiyorum, pahalı da olabilir. Yok ama bence iyi iyi ya. Yağmurlu bir Malatya sabahından herkese günaydın. Vallahi ayağım uğurlu geldi, bereketli geldi. Dediğim gibi ben TCDD misafirhanesinde kaldım dün gece. Şimdi arkadaşımı bekliyorum ama biraz gecikecekmiş. O sırada da baktım buraya en yakın nereye gidilebilir diye. Bayıldım binalara ya. Çok güzel değil mi? Şimdi Gramofon Müzesi'nin oradayım ama bir pazar sabahı olduğu için kapı duvar. Aa, yo açıkmış. <laughs> Açık. Yok yok sağ olun, ben gezmeye geldim de.
Lütfen bir parça alın ya.
Yok vallahi. Bu 50 yıllık olan değil mi?
Evet. Belki daha fazladır. Fazla.
Bu ne oluyor ki?
Bu telsiz radyo frekanslarını ayarlıyorsunuz. Yayın yapmak için gerekli.
Wow. Çok havalı değil mi ya? İzlediğimiz filmlerdeki şeylere benziyor. <laughs> Lütfen dokunmayınız diyordu değil mi? Dokunmayın. Vallahi çok şanslıyım. Kahvaltımı da yaptım, çayımı da içtim müzede mis gibi. Ay şunlardan çok isterdim bir tane bende olsun. Bu arada burası Türkiye'nin en büyük radyo gramofon müzesi olarak geçiyor. Efendim bizi bilgilendirir misiniz biraz?
Cihazımız 1950 yapımlı plakçalar. 45'lik plak şu anda. Hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük radyo gramofon müzesindeyiz. Müzemizde 703 parça bulunmakta. %90'ı çalışır durumda. Kronolojik sıraya göre dizim yaptık. 1900 yıllardan başlayan ilk odamız burada ve üst katımızda da günümüze en yakın oda. Son oluyor odamızda.
Gördüm 60'lar 80'ler 2018 falan.
Yani 2018 ve günümüze en yakın oda.
Hı hı.
Burası lambalı radyo tabir ettiğimiz telsiz amaçlı kullanılan radyolar. Bir anten kurduk burada. Buradaki radyolarımız hem verici olarak da çalışıyor. Buradan canlı radyo da yapabiliriz burada.
Aa, o şey işe mi yarıyor? Hadi bağlanalım. Sevgili Malatya halkı. <laughs> Sevgili Malatya halkı.
Burası Malatya Radyosu.
Evet. Şeyma yolda Malatya'da.
İse fonograf, Edison'un icat etmiş olduğu.
Ha şu.
Evet. O da 1880 yıllarına ait fonograf. Edison'un icat etmiş olduğu dünyada ilk ses kayıt cihazıdır. Gramofonların atasıdır.
Vay anasını. İlk ses kayıt cihazı bu yani.
Evet.
Bu parçalar nereden geldi?
Bunlar Türkiye'nin dört bir yanından koleksiyonerlerden, müzayedelerden satın alındı. Büyükşehir Belediyesi olarak. Malatya'daki tüm müzelerimiz ücretsiz.
Hadi ya, ne güzel.
Tabii. Bu da çok ünlü bir radyodur. İkinci Dünya Savaşı'nda damgasını vurmuş bir radyo. Tek kanallı olarak üretildi. Savaşın gidişatını halkına lanse etmek için. 8 devirle çalışan 78'lik.
Vallahi fotoğraf müzesine gideceğim dedim. Kendimi gramofon müzesinde buldum. Keyifli de buldum. Çok güzel geçti. Şimdi Malatya'yı gezmeye devam ediyoruz.
Bir garip
Şimdi biz seyir terasına geldik ama hava inanılmaz kötü. Göz gözü görmüyor. Bir de burada çalışma varmış. Bayağı araçta zorlandık aslında. Hadi içeri girelim. Vallahi çok yağmurlu. Şuradan temiz galoş almamız gerekiyormuş. Oo, Allah'tan kapalı. Oo. Ne bileyim ben o kadar tedirgin olmadım ya. Daha korkarım gibi gelmişti. Çay ne kadar abi?
5 TL.
Kahve de mi 5?
Kahve 7.
Kahve 7. Hadi ya. Burada kamp alanı varmış, gördüm zaten.
Yukarıda evet. Kamp alanımız yukarıda tadilatta.
Aha. Hadi ya. Ne zaman açılacak?
Etrafını çevir.
Yaza doğru açılır herhalde.
1-1,5-2 aya inşallah açılacak.
İnşallah. Bileyim vallahi 500 kere yürüdüm. Hiç de başım falan dönmedi. Hatta böyle isterdim şuraya kadar gitsin. Bu cam köprü falan varmış ama bu havada tavsiye etmeyiz, geçemezsiniz diyorlar. Ya da kapalı da olabilir, bilmiyorum. Ama isterdim yani o köprüden geçmek. Bir düzeltme yapayım. Şu balkona çıkmak, aa gitti mi? Balkona çıkmak 5 liraymış. Aman çekim yaparken telefonu düşürmeyeyim de şöyle tutayım. Oo. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Kim korkuyor? <laughs> Korkma dedi ya, o yüzden sordum. Şimdi biz balkona çıktık ama ne bileyim bana çok tedirgin edici gelmedi ama tabii yağmurlu, kaygan vesaire <laughs> korkan olabilir. Ama manzara şahane değil mi? Biz gelmiş abi, bu ne? <laughs> Oy. Adım atar atmaz bununla karşılaşmak iyi olmadı. <laughs> Şimdi Hacı Baba restorana geldik. Direkt böyle bir salata geldi. Şimdi Malatya'ya gelmişken ne yesek? Şimdi abi sana soruyorum. Ben Malatya'ya geldim. Ne yiyeyim?
Kuzu tandır.
Kuzu tandır.
Ama biraz geciktiniz, kağıt kebabı kadrodan kaçırdınız.
Hadi ya. Kiraz yaprağından yapılıyor dedin değil mi? Çok güzel. Deneyelim. Böyle ekşi ekşi çok güzel. Şöyle yemeğim. Ay kadraja girebilmem lazım. <laughs> Tripodumu unutmuşum abi. Burada et.
Afiyet olsun. İyi günler. Sağ olun, güle güle.
Ama biraz tuzsuz geldi ya. Benim memleketim her yer. Her yer benim memleketim. O yüzden her yerde ekmek var. Şimdi şuna yarma da diyorlarmış galiba. Malatyalı arkadaşlar düzeltsin, tam olarak ne dediğini bilmiyorum. Burası bayağı popüler bir yermiş bu arada. Baksana her yerde haberleri var.
Burası tarihi bir lokanta. Geçmişi 1940'lara gidiyor. Ancak ülkemizde bir lokantanın tarihi olması her zaman iyi olduğu anlamına gelmiyor. Tarihlerine saygı duymayıp ihanet etmiş çok lokanta var. Ancak burası onlardan biri değil. Merhaba. Açık değil mi şu an?
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi fotoğraf müzesine geldim ve ünlü kaynıyor burası. Bu gruba gelmişiz. Ben lisede de, üniversitede de gazetecilik okudum. Dolayısıyla kitaplarda gördüğüm fotoğraf makinelerinin benzerlerini burada görmek beni aşırı heyecanlandırdı. Bence mutlaka Malatya geldiğinde uğranılması gereken yerlerden bir tanesi. Benim de Malatya'daki son durağım oldu. İyi ki de gelmişim.
Yani şöyle gerçekten. 16, 16.
Ustalara selam olsun. Şimdi bu ne kadardı abi çikolata?
Küçükler 45 lira, büyükler 80 lira.
Büyükler 80 lira. Ben bir tane küçük şundan aldım. Kayısı aldım şundan. Malatya'dan İstanbul'a geçiyorum. Ah Malatya, vallahi hiç ayrılmak istemiyorum. Her şehirde olduğu gibi ayrılırken böyle içim buruk. Burada çok güzel günler geçirdim. Ama mesela Darende'ye gidemedim. Birçok böyle işte öneri gelmişti. Acılı ayran dene, bunu dene, şunu yaptın mı, bunu yaptın mı diye. Ama maalesef bütçemi de ayarlamak zorundayım ve sınavıma İstanbul'a gitmem lazım. O yüzden rotayı da kısa tuttum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. O zaman bir sonraki rotada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.